Kayboluyor ev. Kayboldu.
He. Videoya çek videoya.
Kayboldu.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ablasının ailesiyle birlikte tatile çıkıyor ve tatil sırasında arabada giderken çok eğlenceli bir video görüntüyle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Ve onu da söyleyelim ki tatile giderken çok güzel bir görüntü ekranlarımıza geliyor. Ormanın arasında kaybolan bir ev görüyorlar. Evet, gerçekten de kayboluyor ve muhteşem bir görüntü ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için çok özel görüntüler getirmeye devam etmekteyiz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hande Erçel ve yakınlarından gelen şahane kareleri sizler için paylaşmış olduk. Ve muhteşem videolarımızın devamı da sizler için gelecek arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.